Canısı bak sıcaklama diye püfür püfür camları da açık bıraktım.
Niye? Klima mı yoktu arabada? Söyle bakalım Mustafa, sen ne düşünüyorsun? Kadın erkek eşit mi? E senle ben eşit miyiz mesela?
Eşitlik yok. Tuğba bir, Mustafa sıfır canısı.
Yani peki evlenince sen de ataerkil mi olacaksın yoksa annen erkil mi?
Vallahi ben Tuğba Erkil olmayı düşünüyorum. Sen ne dersen o.
Yazıklar olsun. O kadar büyüt, büyüt.
Madem kadın erkek eşit diyorsun, o zaman elbiseyi değiştireceğim. Ya yoksa nişana falan gelmem.
Hayda, tebrik ederim ya. Konuyu buraya nasıl bağladın ya?
Ay lafı dolandırma. Değiştirmiyor muyuz sonuç olarak?
Ya değiştirmeyelim çünkü çok yakıştı.
Ay ben senin niye öyle dediğini biliyorum.
Canısı gerçekten annem yüzünden değil ya. Gerçekten çok yakıştı. Çok güzel oldun ya.
E zaten hiçbir dediğim olmuyor. Gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun? Tuğba. Tuğba. Tuğba saçmalama ya. Binsene Tuğba. Tuğba. Tuğba canısı.
Zaman sadece birazcık zaman. Geçici bu öfke, bu hırs, bu intikam. Acılarımız tarih kadar eski. Nefes alıp vermek misali olan. Zaman sadece birazcık zaman. Son bulduğu yerde sevgiler bir.
Ben sana dedim mi demedim mi bu Feminik Deniz orduyu karıştırır diye. Aha bak nişan gitti.
Ya buna bir an önce koca bulmazsak bu çok yuva yıkar.
Ne kocası ya? Unut kocayı. Gece bulan gündüz atar. Kim alır bunu?
Neyse ya ben maça gidiyorum. Atilla, ben maça gidiyorum. Dükkana göz kulak ol ha.
Şş, gol olursa çağır bana. Hey!
O zamanların büyüsü neydi bilmiyorum ama bütün sıkıntılara, yokluğa, dertlere rağmen hayat devam ediyordu. Sanırım umut etmeyi, sabretmeyi biliyorduk. Mutluluk o zamanlarda her şeye sahip olmak değil, her şeye rağmen ayakta kalabilmekti. Umudu hiç yitirmeden. Belki de zaman zaman bir çılgınlık yapabilmekti mutluluk.
Bak yine gün geçti, yine gece ve ben yine seni bekliyorum. Yine sesin tenimde, nefesin ve ben yine seni dinliyorum. Yakında mısın, uzakta mısın? Sorarsam benimle kaçar mısın? Yanımda mısın? Aklımdasın. Sorarsam sen de aşık mısın? Yağmur yine penceremde, gözlerin ve ben yine seni izliyorum.
Alo.
Merhaba.
Merhaba. Nasıl yardımcı olabilirim? Ne istemiştiniz?
Ne mi istemiştim?
Evet. Ne istemiştiniz?
Aslında ne istediğimi tam olarak söyleyebilir miyim bilmiyorum.
Nereden arıyorsunuz?
Çok uzakta değilim.
Kimsiniz? Niye aradınız? Söyler misiniz?
İyi işte. Alışveriş tamam. Her şeyin en birincisini, en iyisini aldık. Bir de sana lüks bir daire veriyoruz. E daha ne olsun?
Ne olsun Nuri'cim? İnşallah şu kıza da sözünü geçirebilirsen.
Anneciğim ben sözümü geçiriyorum Tuğba'ya. Hiçbir sorunumuz yok. Tuğba bir kere daha sözümden çıkmadı ya.
Tamam, tamam. Sakin.
Ne dersem o oluyor baba.
Tamam oğlum, tamam.
Ah Tuğba'cığım. Hoş geldin, girsene.
Hoş bulduk. Yok, girmeyeceğim.
Tuğba'm hoş geldin. Hayırdır?
Dışarı gelir misin? Sana bir şey vermeye geldim.
Canısı zahmet etmişsin. Ben gelirdim.
Dışarıda bekliyorum seni.
Bak kim olduğunu bilmeden seninle konuşamam.
Kim olduğumu mu merak ediyorsun?
Evet.
Belki ben de senin gibi boyalı bir kuşum. Bilirsin boyalı kuşu. Aynı cins olmasına rağmen boyandığı zaman diğer kuşlar tarafından hor görülüp ölüme itilen bir kuş.
Evet, sevdiğim bir hikayedir o.
Bazen insanlar da karşısındakinin vereceği tepkiden korkup saklanmayı tercih ediyor.
Çok haklısın bu söylediklerinde. Bir şey soracağım. Aynı üniversiteye mi gidiyoruz yoksa?
Sana kim olduğumu söyleyemediğim için çok üzgünüm. Kim bilir? Belki bir gün öğrenirsin kim olduğumu.
Bir dakika kapatma. Alo.
Ben anlamadım ki şimdi hiçbir şey. Elbiseyi değiştirelim istiyorsan canısı ha? Bence elbiseyi değiştirelim. Olur yani ha?
Gerçekten hiçbir şey anlamıyorsun. Bu iş burada bitti Mustafa.
Canısı yapma öyle.
Bana canısı falan deme. Bitti bu iş.
Neden? Neye kızdın? Anlat. Bence elbiseyi değiştirelim.
Sen gayet iyi biliyorsun.
Yapma öyle.
Annesinin sözünden çıkmayan biriyle evlenemem. Kusura bakma.
Yapma.
Yazık şu geçen zamana yazık. Yalan mıydı biz mi aldandık?
Tuğba. Tuğba.
Yazık gençliğimize yazık.
Tuğba. Tuğba. Tuğba.
Nasıl böyle erken yıprandı? Böyle mi? Böyle parça parça mı olacaktı?
Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık. Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık. Ne olursun yalan de, bu bir rüya sadece. Ne olursun konuşma, sana ihtiyacım var dinle. İkimize de yazık, gençliğimize yazık. Bu kadar yalan mı yaşandı her şey söyle. Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık.
Ben ne yapacağım şimdi?
Ya ben ne yapacağım?
Asıl ben ne yapacağım?
Yazık şu geçen zamana yazık. Yalan mıydı, biz mi aldandık? Yazık gençliğimize yazık. Nasıl böyle erken yıprandık? Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık. Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık. Ne olur.